AK Parti Merkez İlçe Başkanı tarafından organize edilen sivil toplum kuruluşlar ve esnaf ziyaretleri kapsamında Buğdaycılar Sitesi ve Otogalericiler Sitesi esnafı ziyaret edildi.
Seni seçtik.
Selamünaleyküm.
O kadar dua edin.
Nasılsın?
Ay böyle bir daha kimseyi bu şekilde.
Selamünaleyküm. Vallahi şükür. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Hadi.
Baba işi ne kadar ya? Ne kadar ya bu?
Şerefine.
Ziyarette Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe ve partililer katıldı.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ziyaretlerde ilk olarak Buğdaycılar Sitesi esnafı ile bir araya gelen AK Partililer burada buğday pazarı esnafı ile sohbet etti.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Merhaba. Nasılsın, iyisin? Ne yapıyorsun? Ayrılma. Komşunun incirleri, incirler, incirleri olmuş. Olmuş. Olmuş değil mi?
Muhammed.
Selamünaleyküm.
Daha sonra Otogalericiler sitesine geçen AK Parti teşkilatı burada otogalericiler esnafı ile görüştü.
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selam verek dedik böyle bir hayır duası alalım.
Abimizin de kıymetinizi bilin.
Evet, evet.
Yani hepiniz baştasınız.
Birbirimizin kıymetini bileceğiz.
Allah razı olsun.